Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok ikide karşınızdayız. Her iki kanalda en başta söyleyelim, abone olmayı unutmayın. Ee, sanki biraz yaz rehaveti var, o yüzden abone olmak çok önemli bizler için. Bugün Astrolog Ayça Aydın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz sizler.
Bizler de iyiyiz. Gündemi değerlendirmeye geldik sizlerle.
Eyvallah. Şimdi şöyle hemen şunun altını çizelim. Ee, ben özellikle fikri takip yapıyorum. Yani e, birçok YouTube kanalı sahibi yapıyor ama ben de çok yapıyorum bunu ve e, hani e, öngörülerinde isabetli olan kişilerle devam ediyoruz. Öyle diyelim. Ve Ayça Aydın seçim sürecinde de öncesinde de e, öngörüleri çok isabetli çıkmış biri. Bunu bir kere söyleyelim.
Evet.
Söylediklerinizi bildiniz.
Evet.
Linç edilmeyi de göze aldınız.
Evet, çok fazla linç edildim ama e, ilmi doğru kullandığım için de kendimle gurur duyuyorum aynı zamanda.
Eyvallah. Çünkü hani işte seçimi kim kazanır? Şöyle düşünün. İlk turdan önce müthiş bir baskı var Kılıçdaroğlu kazanacağına dair ama Ayça Aydın dedi ki Erdoğan kazanacak dedi.
Evet. Evet.
Ee, iddialıydı bu konuda. Arkasında durdu. Öyle de oldu.
Evet.
O yüzden bildiğini söyleyelim. Şimdi ama herkes ekonomiyi konuşuyor tabii artık. Seçim sonrası dolar, euro fırladı.
Evet.
Enflasyonda bir sıkıntı var. Ee, bizi nasıl bir dönem bekliyor?
Şimdi öncelikli olarak Türker Bey, ekonominin e, bu boyutlara gelmesi çok bir anda olmuş bir şey değil. Yani astrolojik göstergeler biraz bize böyle iki bin on dokuz yılından beri aslında bazı sinyaller veriyordu ki bildiğiniz üzere Covid döneminin de araya girmesiyle beraber bu biraz daha yoğunlaşmaya başladı. Şimdi Türkiye uluslararası arenada aslında çok güçlü bir konuma gelmeye başladı ki keza Selçuk Bayraktar'ın savunma sanayi ile ilgili yaptığı projeler aslında çok ses getirmeye başladı. Haliyle bu bazı ülkeleri de rahatsız etmeye başladı ki dolar tarafını burada biraz şişirmeye başladılar. Ekonomik olarak iki bin yirmi üç, evet her zaman söyledik, zor bir sene ama nihai olarak bu zor senenin yatırımlar ve Türkiye'ye gelecek yatırımlar, Türkiye'nin topraklarından çıkacak belli kaynaklar neticesinde yavaş yavaş toparlanmaya gidecektir. Ama iki bin yirmi üç biraz keskin bir viraj. Bu noktada biraz sabırlı olmamız gerekiyor. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğiyle beraber yavaş yavaş böyle biraz rahatlama dönemi başlar. Ama mükemmel bir ekonomiyi soruyorsanız elbette ki iki bin yirmi beş dönemi olduğunu söyleyebilirim.
Yani böyle bir ekonomide sahip olacağız ama diyorsun.
Elbette bu kaçınılmaz bir son. Bunu Batı da çok iyi biliyor zaten. Aslında A B D de çok iyi biliyor. Çin de çok iyi biliyor. Aslında onları çok büyük bir ekonomik kriz bekliyor. Onların piyasalarını büyük bir buhran bekliyor. Elbette ki burada e, bizim toplumumuzda çok fazla dolar veya euro yatırımı yapan kişiler var, kitleler var.
Biz çok dolara endeksliyiz.
Evet, yani aslında dolar bir yatırım aracı değildir. Ben bir ekonomist değilim ama ben böyle olduğunu düşünüyorum astrolojik olarak. Çünkü onun ben bir balonun bir müddet sonra patlayacağını düşünüyorum.
İşte biraz burada yatırım aracından ziyade bütün ürünler dolara bağlı ya bizde maalesef.
Evet.
Ama Amerika'yı evet.
Ee, şu aldığınız kalem bile belki dolara bağlı.
Ama Amerika ciddi olarak bir e, tarımla ilgili, üretimle ilgili, gıda ile ilgili bir krize doğru sürükleniyor. Bir yerden baktığınız zaman onları besleyenler de biziz. Türkiye'den gidiyor. Bütün ihracat biliyorsunuz, yani gıda e, gıda ile ilgili bütün alt temelini de sağlayan bizleriz aslında. Bu noktada zaten devlet cephesinden KOBİ'lere, çiftçilere ve tarımla ilgili bankalarla anlaşarak güzel miktarlı böyle krediler, tarımı rahatlatacak, çiftçiyi rahatlatacak krediler çıkacaktır ve o noktada üretim devam ettikçe bu tabii ki yavaş yavaş bir toparlanma sürecine gidecek. Ama şu ekonomik krizde Türkiye her krizi ciddi bir fırsata çevirecek ve biz bunu iki bin yirmi beş yılında göreceğiz. Bu çok uzak bir yıl değil. E, tabii ki sancılı bir dönemden geçiyoruz baktığınız zaman. E, ikinci el araç fiyatlarının yükselmesi, kiraların yükselmesi, gayrimenkulün yükselmesi. Şimdi devlet cephesinden ciddi kararlar çıkacak ve ciddi yaptırımlar. Yani ikinci el piyasası gerçekten çok risk altında. Belki şunu izleyiciler diye olabilir, ya bu ülkede ev düşmez, araba düşmez. Ben düşecek demiyorum. Ciddi cezalar gelecek. Hmm. Boş evler bırakan ev sahiplerine ciddi cezalar gelecek. Haliyle bunlar ekonomide yavaş yavaş aslında bir ileriye doğru götürme ve strateji planı. Ee, Sayın Şimşek'i seyredelim, bakalım neler yapacak.
Peki astrolojik olarak dolar otuz lirayı görecek diyenler var.
Ben doların otuzları göreceğini düşünmüyorum astrolojik olarak. En maksimum yirmi yedi. Yani yirmi beş ile yirmi yedi arasında gidip gelir. Ha, Euro tarafında aynı şeyi konuşamayabilirim. Euro biraz daha güçlü olacaktır bu noktada. Eğer elinde bir yatırım yapmak için parası olan e, kişilere benim tavsiyem dolar yerine altın yatırım yapsınlar. Yani altını bu saatten sonra tutmak gerçekten çok mümkün değil. Ara ara geri çekilir ama böyle eskisi gibi bin yüzleri beklemeyelim biz altında.
Hmm.
O bitti artık. Ama
Yani astrolojik olarak da destekliyor diyorsunuz bunu.
evet.
Altın yukarı doğru fırlamaya devam edecek.
Evet, iki bin yirmi iki yılından beri ben tweetlerimde yazıyorum. Altın çok güçlü, altına yatırım yapın. Ve o dönemlerde eğer altın al- alınsaydı, mesela kişiler için söylüyorum, dokuz yüz T L, bin T L'den şu an bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde ve bu daha da gidecek. Ha, Ağustos ayında biraz böyle geri çekilme bekliyor. Lakin bu çok büyük bir geri çekilme değil. Yani altına eskisi gibi böyle düşüşünü beklemeyelim. Ee, ama dolar tarafı baskılanacak eninde sonunda.
Peki şöyle iddialar var. Biz birkaç ay sıkıntı çekeceğiz.
Hı hı.
Ancak sonrasında Ekim ayıyla beraber, işte Kasım ayıyla beraber bir yeraltı zenginliği bulacağız ve ülke rahatlayacak. Bu iddialar astrolojik açıdan temeli olan şeyler mi?
Şimdi zaten Türkiye'nin toprakları aslında bu tarz yeraltı kaynakların, kaynaklarında çok destekleyici. Bunu artık herkes biliyor.
E, ama bizim toplumsal olarak çok her şeyi bildiğini iddia eden bazı kitleler var ya, hani biz yıllardır petrol buluyoruz, gaz buluyoruz diyen kişiler. Aslında onlar yavaş yavaş bunun gerçekliğini görmeye başlayacaklar. Bu doğru bir terim diyebiliriz. Çünkü ekonomik olarak şu an bir kenara sıkıştığımız için devlet cephesinden artık bu kaynakların dışarıya çıkarılıp e, bir şekilde ekonomiye katkısı sağlanması amacıyla e, bazı stratejiler belirlenecektir. Şimdi on dört Ekim'de ve yirmi sekiz Ekim'de iki tane güçlü tutulmamız var. yirmi sekiz Ekim sonrası işte iki bin yirmi dörde doğru giderken biz bunun ayak seslerini daha fazla duyabiliriz. Ama bir anda petrol bulduk, işte herkes çok iyi yerde dememiz elbette mümkün değil. Bunların belli bir gelişme süreci var tabii ki.
İlla ki tabii tabii. Peki hocam, yani ekonomi bu yöndeyken Türkiye'deki iç politika nasıl ilerleyecek onu merak ediyoruz.
Hı hı.
İşte e, hem C H P çok konuşuluyor.
Cephesi.
E, onu merak ediyorum. Önce onu sorayım istiyorsanız. Oraya atlayacağım ama yani Kılıçdaroğlu e, istifa edecek mi?
Tamam.
Yoksa İmamoğlu mu gelecek C H P'nin başına? Astroloji ne diyor?
Ben İmamoğlu'nu C H P'nin başında göreceğimizi düşünmüyorum. Böyle çok büyük iddialar var ama ben düşünmüyorum ki. E, bence İmamoğlu için seçimlerden sonra ciddi yargılanmalar başlayacak. Yani devam eden zaten bir mahkeme süreci var bildiğiniz üzere. E, kendisi için aslında hesap vakti, çünkü haritası iki buçuk yıl çok zorlu açılarda. Ve ben zaten C H P'nin başında bir yönetici, bir lider vasfıyla kendisini açıkçası görmüyorum. Belki Sayın İmamoğlu'nu sevenler bana kızacaklardır ama ben o zaman e, seçimlerde de Kılıçdaroğlu için aynı şeyi söylemiştim. Bir lider vasfı yok. Ki keza biz bunu seçimden sonra görmedik mi Türker Bey? Hepsi böyle paramparça dağıldı.
Evet.
Şimdi ben açıkçası şunu soruyorum. Ee, acaba seçilselerdi bu kadar dağılan bir masada bizim Türkiye ne yapacaktı? Yani biraz aslında şeffaf olmak gerekiyor. Bir adamdan nefret ediyoruz diye e, açıkçası vatanı da bu kadar çok böyle elden gitmesine müsaade etmememiz gerekiyor.
Yani Kılıçdaroğlu'nun son açıklaması dedi ya, şimdi sandığı koyun, yeniden seçim yapalım.
Evet.
Yani bunlar deli saçması şeyler hakikaten de.
Evet, yani hiç <laughs> yerinde değil.
Zannedersem seçimden önce böyle efsunlanan bir kitle vardı. Yani işte dedem geliyor, pirom geliyor şeklinde.
Evet.
Ee, şimdi onlar da Kılıçdaroğlu yeter gitsin diye bakıyor ama herhalde sizler bizler burada seçimden önce söylediğimizde de yandaş ilan edilmiştik. Halbuki bunun yandaşlıkla ilgisi yok.
Evet.
Anadolu feraseti diye bir şey var. Ve Anadolu feraseti kimin ülkeyi yöneteceğini herkesten daha iyi bilir.
Evet.
Ve hakikaten de o yüzden seçimlerde Kılıçdaroğlu seçilemiyor.
Evet.
Ve işte seçilemedi ve sonrasında seçim sonrasındaki skandal açıklama böyle.
Evet.
Ama şimdi o kitleye söylediğinizde aynı şeyi.
Hı hı.
Ee, şimdi diyorlar ki biz hayatta bir daha Kılıçdaroğlu'na oy vermeyiz ama seçim zamanı gelince bak yeniden Kılıçdaroğlu'na vermezlerse, diyelim ki Kılıçdaroğlu aday oldu, ben de adımı değiştiririm bak.
Ya zaten şey diyorlardı ya.
Mesele zaten bu tam olarak C H P ile ilgili.
<laughs> Aynen. Ha, soda şişesi olsun ona oy vereceğim. Yani nasıl bir mantık?
Evet, terlik koysam falan.
Yani anavatan bu kadar kolay mı teslim ediliyor? Ben şunu anladım artık. Kendi vatanımız sınırları içerisinde e, bizim aslında çok düşmanımız var. Yani Türk olup e, kendi vatanına düşman olan çok insan var.
İslamiyet'i sevmek dindarlık değil, vatanı sevmek AK Particilik değildir. Yani bu, bu iki noktayı ayrıştıramıyorlar. İnsanların en büyük problemi okuduğunu da anlamıyorlar, anladığını da okumuyorlar. Yani kesinlikle bir idrak problemi var. Ya ben çok linçlendim seçimden sonra ama inanın takmıyorum. Çünkü eninde sonunda benim dediklerim bir şekilde e, Allah yine de yolumuzu şaşırtmasın.
Yani ilmi doğru kullanıyorum diyorsunuz.
Evet, yani ilmi bir şekilde doğru kullanmaya çalışıyorum. Çünkü biz, ben her zaman öğrencilerime derim, astroloğun burcu olmaz. Yani biz tarafsız olmak zorundayız. Şimdi iki bin yirmi beş yılında Türkiye iyi bir noktaya gelecek dediğim zaman karşıdaki kişiye bu hayal geliyorsa benim yapabilecek bir şeyim yok. Ama gelecek, o da bunu görecek, eninde sonunda görecek. Bu çok sancılı bir zaman dilimi. Ekrem İmamoğlu cephesine geçtiğimiz zaman da zaten ben İ B B'de onun tekrar bir adaylığını beklemiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da istifasını bekliyorum. Ama bunu şöyle bir strateji, evet edecek.
Ha, Kılıçdaroğlu istifa edecek. Ne zaman böyle bir...
Astrolojik göstergelere göre iki tane e, nokta var. Birincisi belki yerel seçimlere kadar gidip orada artık yerel seçimlerden sonra da istifa edebilir veya Ekim tutulmalarına doğru giderken de artık belki istifasını da duyabiliriz. Yani C H P içerisinde zaten ciddi bir kabuk değişimi var ve ben hatta e, Muharrem İnce'ye belki C H P'nin e, başına gelmesi için teklif gidebileceğini dahi düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet. Ama zaten C H P'nin başına ben çok böyle eskilerden birisini bekliyorum. Hani eskilerden birisinin yönetime geçmesini bekliyorum. E, süreçte tabii ki izleyip göreceğiz ama C H P için en büyük e, sorun da şu olacaktır. E, C H P'nin İş Bankası'ndaki e, payı hazineye aktarılabilir. Yani böyle bir yaptırım da devlet cephesinden gelebilir C H P'ye.
Hmm. Şu önemli, Kılıçdaroğlu istifa edecek diyorsunuz. Ya Ekim tutulmaları, hem on dört Ekim hem yirmi sekiz Ekim'e tutulma var ya da yerel seçim sonrası diyorsunuz ama tarihiyle Ayça Aydın burada ifade ediyor ama İmamoğlu gelemeyecek diyorsunuz.
Seçimler sonrası. Evet. Gelemeyecek. İmamoğlu'na o pay çok verilmeyecek bence. Çünkü yargılanma süreci başlayacak. Çünkü ben açıkçası devlet cephesinden şu an yerel seçimler yakın olduğu için bir e, hareket yapılmadığını düşünüyorum. Hani artık bitsin görevi, ondan sonra bu süreçler başlayabilir. Zaten gerçekten haritası çok zorlu. Bence aslında sessiz bir kenara çekilse kendisi için çok daha iyi olur.
Hmm. E zaten İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na yani şunu ifade etmiş. Eğer siz varsanız, devam edecekseniz ben İ B B adayı olmayacağım demiş.
Hı hı.
Ee, belki öyle bir durumda aday olmayacak. Dediğiniz gibi durumlarda yaşanabilir. Benim üzüldüğüm nokta hocam, madem laf lafı açıyor biraz sohbet gibi oldu. Ben çok gençlere üzülüyorum. Çünkü o kadar kendilerini efsunladılar ki bu e, o kitle işte dedem geliyor, pirom geliyor diye.
Kaptırdılar.
Gençlere de Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermenin modernizm göstergesi olduğunu, e, eğer Kılıçdaroğlu'na oy veriyorsan çok modernsin.
Evet.
Müthiş bir adamsın.
Atatürkçüsün olarak da adlandırmaya baş.
Abi yani ben hepinizden Atatürkçüyüm yani. E, yani böyle de bir şey yok.
Evet, ben de aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Yok.
Gençleri de böyle kandırıyorlar ama muhtemelen daha sonra gençler biraz yaşları ilerledikçe e, anlayacaklardır.
Anlayacak. Anlayan gençlerimiz de var biliyor musunuz? Bu da çok güzel bir şey. Ee, bazı gençlerimiz var, dinliyorum.
Hani dolar cephesiyle ilgili yorumları dinliyorum, Sayın Erdoğan'la ilgili yorumları dinliyorum. Ya helal olsun diyorum. Ya on sekiz yaşında doların Batı'nın tarafından baz, e, şişirildiğini biliyor.
Tabii tabii. Hepsi şey değil zaten. Doğru.
Ama bugün farklı bir e, gence sorduğunuzda bunu Sayın Erdoğan yapıyor diyor. Yani sadece tek bir kişiyle olabilecek bir şey değil bu.
Değil.
Bunu anlatamıyoruz maalesef.